Evet sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz ATP. Üniversite sınavlarında çıkma olasılığı son derece yüksek olan bir konu arkadaşlar. Burada özellikle ATP konusunu anlatırken dikkat edeceğimiz noktalardan birisi de biyoloji konuları biliyorsunuz sayısal öğrenciler için gerçekten aşılması gereken önemli barajlardandır. Özellikle üniversite sınavlarında yapılamayan derslerin başında gelmektedir. Bunu aşmanın önemli yollarından biri çıkma olasılığı olan konuların iyi bir şekilde notize edilmesinden geçmektedir arkadaşlar. O kadar çok konu anlatımlı kitap vardır ki bu kitapları elinize alıp zihinsel işletim sisteminize aktarmaya kalktığınız an beyniniz kilitlenmektedir. Bunun önüne geçebilmek için tahta önü saha çalışmalarımdan bir takım notlar çıkarmaya çalıştım. Umarım size yardımcı olabilirim. Biliyorsunuz bilgi paylaştıkça güzeldir. Bundan sonra size kampüs yolcuları diye hitap edeceğim. Umarım zihinsel işletim sisteminizde kalıcı bir dosya olarak kalabilir. Unutmayın, dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Evet, bugünkü konumuz ATP, adenozin trifosfat. ATP konusuna geldiğimiz zaman özellikle ATP, adenozin trifosfat olarak adlandırılmaktadır. Canlılar biyolojik ve fizyolojik yaşantılarını sürdürebilmek, yaşadıkları çevreyle bir denge kurabilmek için enerjiye gereksinim duyarlar. Bütün yaşam sistemlerinin kaynağı güneştir. Güneş enerjisi canlıların kullanımıyla farklı enerji çeşitlerine dönüşür. Sevgili gençler, yine özellikle burada dikkat etmemiz konulardan birisi de ATP konusunun üniversite sınavlarında çıkma olasılığı yüksek olan bir bilgi vermek istiyorum. ATP tüm canlı hücrelerin ürettiği ve kullandığı enerji çeşididir. ATP ile ilgili özellikle bir tablo vereceğim biraz sonra size ve bu şekil üzerinden sizinle bilgi paylaşımı yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar genelde biyoloji ile ilgili sorulara baktığımızda ezberlik bilgiler çok fazla karşınıza çıkmaz. Özellikle yeni nesil soruların paragraf üzerine kurulu sorular olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soruyu iyi bir şekilde anladığımızda soruyla ilgili konuyu bilmesek bile soruyu çözme olasılığımız %50 oranında artmaktadır sevgili gençler. Bu yüzden özellikle biyoloji sorularını dikkat ederken, çözerken özellikle paragraf sorularını iyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda artık size anatomik tablo ile ilgili bilgi verebilirim. Burada özellikle sevgili kampüs yolcuları dikkat etmemiz gereken konulardan birisi özellikle baktığımız zaman ATP'nin yapısında adenin, riboz ve 3 tane fosfat molekülü yer almaktadır arkadaşlar. ATP'nin açılımı adenozin trifosfat olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Adeninle riboz arasında glikozit bağı, ribozla fosfat arasında ester bağı, 3 tane yüksek enerji, 3 tane fosfat arasında ise yüksek enerjili fosfat bağlarını görmekteyiz. Arkadaşlar burada dikkat edersek adeninle ribozun birleşmesiyle adenozin, adenin riboz ve bir tane fosfatın birleşmesiyle adenozin monofosfat, adenin riboz ve iki tane fosfatın birleşmesiyle adenin difosfat ve en sonunda da adenin riboz ve 3 tane fosfatın birleşmesiyle de adenozin trifosfat meydana gelmektedir. Özellikle ATP'de dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi glikozit bağı biliyorsunuz karbonhidratlar arasında bulunan bir bağdır. Ester bağı yağlar arasında bulunan bir bağdır arkadaşlar. Burada ATP'nin karbonhidratlara benzer yönü glikozit bağı içermesi ve riboz şekeri içermesidir. Yine ATP'nin yağlara benzer yönü ester bağı içermesidir. Yine ATP'nin adenin azotlu organik bazı bulundurmasıyla DNA ve RNA'ya benzediğini asla unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi adeninle yola çıkacağız. Evet. Burada baktığımızda adenin azotlu organik bir bazdır. Hem DNA hem de RNA'nın yapısında ortak olarak bulunur. Bakın ATP'nin yapısında ortak olarak bulunmaktadır. Bunu zaten söylemiştik. Riboza baktığımız zaman sevgili kampüs yolcuları, bakın 5 karbonlu şekerlerdendir. Özellikle RNA'nın yapısında ortak olarak bulunuyor. Burada size özellikle arkadaşlar çok fazla ezbere bilgi vermek istemiyorum. Kısaltmalarla yoluma devam etmek istiyorum. Burada da lütfen anlattığım konuları iyi bir şekilde dinlemeye gayret edin sevgili gençler. En sonunda da 3 adet fosfat grubu vardır. Özellikle son fosfat molekülünün ATP'den ayrılması enerji açığa çıkmasına yol açar. Burada dikkat etmemiz gereken olay 3 fosfat var ama aralarında 2 adet yüksek enerjili sevgili gençler bağ vardır. Bu bilgi özellikle kısa sorularda karşımıza çıkmaktadır sevgili gençler. Bunu da unutmayalım. Evet. Burada yine dikkat edeceğimiz konulardan birisi de sevgili gençler ATP ile ilgili verilen bilgilere dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bakın ATP'nin fosfatlarını birbirine bağlayan bağlarına yüksek enerjili fosfat bağları denir demiştik. Bu bağlardan her birinin kopmasıyla serbest enerji açığa çıkmaktadır sevgili gençler.
Yine ATP'nin basamak basamak ortaya çıkışı hem enerji verimliliği açısından önemli hem de aşırı ısının hücreye zarar vermesini engellemektedir. Yine özellikle deneme sınavlarında ve üniversite sınavlarında bu bilgi karşımıza çıkma olasılığı vardır sevgili gençler. Daha önceki yıllarda da karşımıza çıkmıştır. Burada şimdi özellikle baktığımız zaman sevgili gençler ATP ile ilgili fosforilasyon çeşitlerine bakacağız. Bakın burada bir kısıtlama, bir kısaltma yapmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle televizyonda Fox kanalı var biliyorsunuz. Bu kısaltma Türkçe'de Fox diye okunuyor. Yine onu da biliyorsunuz. Hocam ne alaka şimdi diyebilirsiniz ama çok alaka kuracağız şimdi. Bakın Fox dediğimizde bunu da yukarıdan aşağı yazdığımızda sevgili gençler F fotofosforilasyon, O oksidatif fosforilasyon, K kemosentetik fosforilasyon, S substrat düzeyinde fosforilasyon olmak üzere 4 çeşittir arkadaşlar. Şimdi fosforilasyon çeşitleriyle ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Bakın birinci olarak fotofosforilasyon, ışık enerjisi yardımıyla ATP elde edilmesidir. Klorofil ve ETS elemanları kullanılır. Fotosentez yapan canlılarda görülür. Ökaryot hücrelerde fotofosforilasyon olayı kloroplast organelinde meydana geliyor. Prokaryot hücrelerde ise sitoplazmada meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Oksidatif fosforilasyona baktığımızda oksijenli solunum yapan hücrelerde gerçekleşir. Oksiden aklımıza gelsin arkadaşlar. Organik moleküllerin yıkımı sırasında ETS'den geçen elektronların enerjilerinden ATP elde edilmesidir. Sonuçta su, karbondioksit ve ATP elde edilir. Ökaryot hücrelerde mitokondrilerde, prokaryot hücrelerde ise sitoplazmada meydana gelmektedir sevgili gençler. Kemofosforilasyona baktığımızda kemosentez sırasında görülüyor. İnorganik maddelerin oksijenlendirilmesiyle ATP elde edilmesi olayıdır sevgili gençler. Son olarak da substrat düzeyinde fosforilasyonu görmekteyiz. Bakın sitoplazmada enzimler yardımıyla organik moleküllerin yıkımı sırasında gerçekleşir. En önemli bilgi burada tüm hücrelerde meydana gelmesidir. Yani prokaryot ve ökaryot tüm hücrelerde gerçekleşiyor substrat düzeyinde fosforilasyon. Gerçekleşme yerleri ise sitoplazma ve mitokondrilerdir arkadaşlar. Önemli bilgilere geçtiğimizde substrat düzeyinde fosforilasyonu SDF kısaltmasıyla vereceğiz. Önemli bir fosforilasyon şeklidir. Canlı ister oksijenli solunum yapsın, ister oksijensiz solunum yapsın, ister fotosentez yapsın, ister kemosentez yapsın. Bütün canlı hücrelerde, prokaryot ve ökaryot hücrelerde gerçekleşir.
Fosforilasyon çeşitlerinden sınavlarda soru sorulma olasılığı en yüksek fosforilasyon şeklidir. Mutlaka bilinmesi gereken temel biyoloji bilgilerindendir sevgili gençler. ATP'yi bu şekilde size anlattık. Umarım iyi bir şekilde faydalanabilirsiniz.